Sudan Ordu Komutanı Orgeneral Abdülfettah el-Burhan dün yaptığı açıklamada uluslararası toplumdan gelen çağrılara yanıt olarak yerel saatle on sekizden itibaren yirmi dört saat ateşkese uyacaklarını belirtmişti. H D K Komutanı Muhammed Hamdan Dagalu da Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın yirmi dört saatlik ateşkes önerisini kabul ettiklerini açıklamıştı. Ne yazık ki sözler tutulmadı. Bölgede çatışmalar sürüyor. Başkent Hartum'daki Ordu Genel Komutanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı çevresinden silah sesleri gelirken çatışma bölgelerinden yoğun duman yükseliyor. Kent sakinleri de şehirden kaçmaya çalışıyor. Ordu Sözcüsü Nebil Abdullah, devlet televizyonunda yaptığı açıklamada, uluslararası toplum yirmi dört saatlik ateşkes önerisi sundu ve silahlı kuvvetler bu öneriyi hemen kabul etti. İsyancı milisler ateşkese uymadı ve vatandaşları taciz etmeye devam etti, dedi. Abdullah sözlerini şöyle sürdürdü: İsyancıların vatandaşları taciz ederek yağmalama ve hırsızlık yapması ateşkesin uygulanmasını imkansız hale getirdi. Vatandaşlarımızın bunlara maruz kalmasını görüp müdahale etmememiz ve sessiz kalmamız mümkün değildi. İsyancıların medyası bizim ateşkese uymadığımızı savunuyor. Biz ateşkesi reddetmedik ama onların ateşkesin gereksinimlerini yerine getirmelerini şart koştuk. Bu da olmadı. Ülkedeki güvenliği sağlamaya devam edeceğiz. H D K liderlerinin birlikleri üzerinde kontrolü olmadığını belirten Abdullah, şehir çeteleri gibi davranıyorlar, İnsanların hayatlarını tehlikeye atan işler yapıyorlar diye konuştu. Öte yandan Sudan Merkezi Doktorlar Komitesi, başkent ve çatışma bölgelerine yakın eyaletlerdeki elli dokuz hastaneden otuz dokuzunun hizmet dışı kaldığını bildirdi. Hizmet dışı kalan hastanelerin dokuzu bombalandı, on altısı da zorunlu tahliye edildi. Bazı hastanelerin sadece ilk yardım hizmeti verdiği, bunların da yetersiz personel, tıbbi malzeme, su ve elektrik nedeniyle kapatılma riski bulunduğu vurgulandı. Açıklamada ayrıca beş ambulansın askeri güçlerin saldırısına uğradığı, bazı ambulansların da hasta nakletmek ve malzeme götürmek için geçişine izin verilmediği kaydedildi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, Sudan'da devam eden çatışmalar nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının iki yüz yetmişe yükseldiğini bildirmişti.